Efendim.
Anne.
Efendim.
Ben sürprizim var. Sana sürprizim var.
Neymiş sürprizin?
Ta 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 ta.
Ya Nare Duru niye eline alıyorsun ya?
Hep mi alıyorum?
Evet, hep eline alıyorsun.
Aşkım mı aldım aşk?
Bak nasıl kımıldıyor.
Kımıldasın. Kuyruğunu da yanına bırak.
Ne yaptı?
E değil mi?
Hayır, sev. Öyle olmaz, canı yanar.
Ah, huyu var ne var?
Iy, Nare çok iğrenç.
Öyle dursun mu?
Dursun. Bak eline doğru tırmanıyor. Güzel mi sence solucan?
Hı hı.
Niye eline aldın o zaman?
Alıyor. Elime üstüne çıktı.
Bak kıvrılıyor.
Kıvrılmasın.
Iıı. Ben hiç elime almam Nare Duru onu. Biliyor musun?